Evet değerli izleyicilerimiz, bir pazar sabahı günüyle birlikteyiz gene. Şu anda Tokat ilimizin Yeşilyurt ilçemizin halk pazarından sizlere görüntüler izleteceğiz. Evet, pazarın ilk girişinde fidanlar var. Çeşitli fidanlar bu tarafta. Baharın yaklaşmasıyla birlikte fidanlar da satışa sunulmaya başlandı. Evet, bu tarafta çam, sedir çamları, güller. Evet, vişneler, çeşitli meyve ağaçları. Girişte bunlar var. Evet, pazarı gezmeye devam ediyoruz. Evet, bu tarafta nalbur malzemeleri. Kürekler, yabalar.
Yeni çay hazırladım mı?
Evet, oraklar, kapanlar, çeşitli kapanlar var, çapalar var, zincirler var, traktör pullukları, parçaları, portatif sobalar. Evet, burada ayakkabıcı, pantoloncu. Evet, gene burada süpürgeler, halatlar, nalbur malzemeleri, kürekler, balta, değişik. Evet, bu tarafta nohut, fasulye, mercimek, kuru gıda baklagiller. Evet, burada baharat çeşitleri.
Soğan değil mi? Reis, bu soğan mı?
Baharat çeşitleri. Evet, bunlar da baharat çeşitlerini geçtikten sonra gene kuru gıda baklagiller, nohut, fasulye, mercimek, pirinç, bulgur, düğü malzemeler var burada da.
Evet, burada gözlükler, şemsiyeler, bıçaklar, makaslar, çakmaklar, tornavida, elektrik malzemeleri. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Şu anda PTT'nin karşısındayız.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aydın. PTT'nin karşısındayız şu anda, evet. Burada da elbiseler var. Çeşitli elbiseler, bay bayan, çocuk giyimleri hepsi mevcut. Evet, bunları da geçtik. Evet, burada bir elbiseci daha. Tuhafiye, manifatura. Erkek bayan olmak üzere çocuk dahil. Evet. Burada da evet, burada da çorap, çocuk çorapları, büyük çorapları, erkek bayan çorapları. Evet, bunlar da geçtik. Bu tarafta da ilçemizin hükümet konağı arka bölümü. Devam ediyoruz. Gene burada elbiseci. Burada aşofman tipleri, şalvar tipleri, çorap. Gene burada devam ediyor. Evet, burada mutfak gereçleri. Cüzdanlar, tornavidalar, eldivenler, fırçalar, lastikler. İşte burada da böyle satışlar yapılıyor.
Öteki şeylerden yok mu?
Züccaciye bölümü burada. Her türlü mutfak gereçleri de burada var. Evet, burası da otogar. Değerli izleyicilerimiz, Yeşilyurt ilçemizin otogarı. Otogarın karşısından çekimlerimiz devam ediyor. Evet, bunlar da ikinci el malzemeler. Görmüş olduğunuz malzemeler tamamıyla ikinci el. Anahtarlardan burası tamamen ikinci el. Yani bit pazarı denilen yer burası. Bu bölüm bit pazarı olmuş oluyor. Her türlü ikinci el Evet, kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın.
Evet, sizleri tanıyalım.
Çaylar, çaylar,
Ben Tokat'tan Murat Sansar.
Muhtar adayı.
Büyük Beybağ Mahalle Muhtar adayıyım.
Evet.
Yeşilyurt'ta tezgah açtım. Hırdavat satıyorum.
Vatandaşa hizmet.
Evet, vatandaşa hizmet.
Ayağına hizmet.
Bu arkadaşım Böğek'ten Osman Atilla Yeşilyurt.
Müşterisi yok. Müşterisi yok. Biraz şikayetçi yok ama bu.
Züccaciye.
Sütçacı, evet.
Eski malı yeni para.
Bu da Yeşilyurt kasaplarından, mezbahanelerden kasap.
Şu ne işe yarıyor beyefendi?
He?
Bu ne işe yarıyor? Bilye takımı mı ne bu?
Evet.
Evet.
Elemanlar torunum ve oğlum.
Tamam.
Ömer Bey de geliyor.
Soydular, onun için bugün
Ömer Bey'i de tanıyorum. Evet, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Eyvallah, Sağ ol, sağ ol.
Sizler de sağ olun.
Sana da kolay gelsin.
Evet değerli izleyicilerimiz, Züccaciye bölümüyle devam ediyoruz. Demlikler, tencereler, kazanlar, leğenler, saatler, soba kovaları, kum. Burada kaşık, kepçe, tabak. Evet, burada pantolon, kot pantolon. Evet, bu bölümde de ayakkabı çeşitleri. Evet, yelekler, şalvarlar. Burada yine kuru gıda baklagiller. Burada yine çemen baharat çeşitleri. Tamamıyla baharat bu bölüm. Evet, soğan, sarımsak, çekirdek, kuru gıdalar. Evet, meyve bölümü. Evet, burada da terlikler, şapkalar, bastonlar.
Belim ağrıyor.
Evet, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Evet, sizleri tanıyalım.
Biz Çerkez Danışmanlığından Adige Eyüp.
Eyüp Bey, pazardasınız.
Evet.
Pazar hakkında biraz duygularınızı, düşüncenizi alabilir miyim acaba? Görüşlerinizi.
Benden alma kardeş, git başkasına.
Hasta mısınız, sesiniz değişik?
Hastayım, hastayım.
Ha, geçmiş olsun bu arada.
Caminin sobasını yakar.
Caminin sobası yarar.
Yakarken.
Oldu, size geçmiş olsun diyoruz.
Sağ ol, teşekkürler.
Görüşürüz, hayırlı günler.
Hayırlı günler, hayırlı pazarlar.
Evet değerli izleyicilerimiz.
Cafer de çek lan.
Evet, Cafer Bey, İsmail Bey.
Evet değerli izleyicilerimiz, burada da fiyatlar etiketliydi. Geçen hafta etiket yoktu. Bu hafta fiyatlarda etiket var. Portakal 15 lira, domates 30-35 lira, biber 60 lira. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Hayat pahalı.
Evet, havuç 20 lira, turp 20 lira, ıspanak 20 lira. Geçen hafta etiket yoktu. Bu hafta etiketler konmuş. Burada dikkatimi çeken biber 60 lira. Salatalık 35 lira. Patates şarkışla 15. Evet, bu tarafta süpürgeler var. Bu tarafta şapkalar var. Gördüğünüz gibi buradan, evet, Sivas beyazı kilo 25 lira, elma. Elma 25 lira. Patates 30 liraya da var, 25 liraya da var. 15 liraya da var. Çok sulu, aşırı tatlı diyor, 10 lira. Evet, burada da 10 liraya. 10 liraya portakal, yalnız sıkmalık galiba. Normal büyüklükte değil, küçük. Evet, elma 15, domates burada 20 lira. Biber 50, 15 liraya karalahana. Turp 10, havuç 15.
Aa, şuradan doldur abi de.
Buyurun, köy yumurtası var, buyurun.
Evet, bu da köy yumurtası. Organik yumurta. Kaç para şey?
120 lira.
120 kaç tanesi 120 lira?
30 tanesi.
30 tanesi organik köy yumurtası 120 liraymış. Değerli izleyicilerimiz. Bu tarafta domates 25 lira. Havuç 15 lira. Portakal 10 lira, yalnız sıkmalık. Normal portakal değil. Evet, burada da lahana. Çok güzel temiz lahana görünüyor. Hepsi aynı ebatta. Görüntüye bakar mısınız? Lahanaya bak. Evet, ıspanak. Tatlı kabağı. Evet, burası sebze bölümleri.
İyice çek, iyice.
Evet, iyi günler.
İyi günler.
Evet, sizleri tanıyalım. Buradan başlayalım.
Ben Tuzla köyünden satılmış Topsagar.
Evet, pazarda geziyorsunuz, alışverişe geldiniz.
Evet.
Evet, sizleri tanıyalım.
Bakıyor, bakıyor.
Sizleri tanıyalım.
Ben Sebahattin Şahin de olacak.
Evet, sizler de pazara geldiniz. Size bir şey söylemek ister misiniz? İsminizi alayım.
Yok, teşekkür ederim kardeş.
Size bir şey söylemek ister misiniz?
Ben Artua'dan, Evdere köyünden Salih Tatlı.
Pazara geldiniz veya arkadaşınızın yanına geldiniz.
Arkadaş ziyaretine geldim.
Oldu, teşekkür ederim. Bir şey söylemek isteyen varsa.
Fiyatlar nasıl?
Çok iyice, çok iyice, az bile. Azıcık daha yükselsin. Acele etmeye gerek yok. He, çok iyice kardeş.
Evet, doğru.
Ucuz ucuz almazsan tavatını ucuz. Hiç.
Evet, he.
Bakıp geçiyor.
Doğru söylüyorsunuz. 60 lira. En pahalı. Evet, teşekkür ederiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi her şey çok pahalı, 60 lira. Yani bir melemenin maliyeti 150-200'ü buluyor. Evet, burası da meyve ve sebze. Doğruyu konuşmak gerekirse aşırı pahalı. Her şey günlük zam. Sabah ayrı zam, akşam ayrı bir zam. Evet, pazarda burada sona eriyor. Burada odun satıyor adam. Evet değerli izleyicilerimiz, bir pazar sabahı Yeşilyurt Halk Pazarından yayınımız burada sona eriyor. Bir başka yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.